Mira? Sen neden parmaklarının ucunda yürüyorsun?
Benim boyum uzamış değil mi? Uzadım ben, büyüdüm artık. Böyle parmak ucunda durunca daha da uzun oluyorum.
<laughs> Uzamaz mısın? Tabii ki de uzadın. Gün geçtikçe büyüyorsun. Bak mesela geçen hafta boyun buradaydı. Bu hafta bir daha bakalım. Saçını açalım. Acımıyor değil mi? Tamam. Evet, iyice yaslan. Dik dur. Bu hafta da boyun... Evet. Burası. Çekil bakalım şimdi.
Tamam.
Bir haftada... Aa, neydi? Ben az önce de hafta mı dedim?
Aha, hafta dedin.
Aa, yok yok. Bir ay. Bir ayda bak ne kadar da büyümüşsün ve uzamışsın.
Senin boyuna kadar gelmem için daha var. Hem saçlarım da seninkinden daha kısa.
<laughs> Senin de saçların uzun. Hatta benimkinden bence daha uzun. Bak dön bakalım. Senin saçların nerene geliyor? Neredeyse popoyu geçiyor. Peki benim saçlarım nerede biliyor musun?
Aa, bilmiyorum nerede?
Açayım. Böyle ben de dik durayım. Bak şimdi Mira neredeymiş saçları?
Ha, evet, senin saçın popona gelmiyor.
Ya gördün mü? Senin saçların benimkinden daha uzun.
Saçlarımı tarayıp toplar mısın? Ben de seninkini taramak istiyorum.
Tamam, neden olmasın? Hadi gel gidelim. Hı? Evet, gel bakalım. Evet. Şimdi önce sen mi benim saçlarımı taramak istersin yoksa ben mi senin saçlarını tarayayım?
Önce sen benim saçlarımı tara.
İşte saç fırçaları burada. Küçük, büyük, orta. Sanırım senin için bu ideal. Hadi tarayalım saçlarını. Acırsa söyle, tamam mı?
Böyle saçların uçları takıldığı zaman açıcı bazı saç spreyleri var. Onlardan kullanabiliriz. Ya da böyle diplerinden tutarak tararsak saçlarımız o zaman acımaz. Hı.
<laughs> Saçlarım açıldı işte. <laughs> Şimdi sıra bende. <laughs>
Hı. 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 <laughs> Miracığım, bu tarak benim için çok küçük. İstersen orada benim saçıma göre olan büyük fırça var. Onu getirebilirsin.
Küçüğü bıraktım, büyüğü aldım.
Hı hı. Aferin, çok güzel tarıyorsun. Hiç acıtmıyorsun.
Hadi şimdi de toka seçelim. <laughs>
Hadi seçelim. Bakalım nelerimiz varmış. Oo. Bu kordon tokayla çok güzel at kuyruğu toplanır. Ve turuncu, pembe lastiklerle de toplayabiliriz.
Başka ne var?
Başka? Aa, bak burada kalpli çıt çıt bir toka var. Yine turuncu çıt çıt. Bakın. Çıt açılıyor, çıt kapanıyor. Çok güzel. Mavi, pembe çiçekli taç. Bir de bunun bak moru da var.
Ben taç takmak istiyorum. Mor tacı.
Tamam, mor tacı takalım hemen. Saçlarını geriye atalım. Hı. Hı. Bak burada böyle ek saç postişleri de var. Böyle süs olması için saçını şöyle kenarına takmamı ister misin?
Tamam. Pembeyi bana, yeşili de kendine tak.
Önce onu da tarayalım. Çok kırışmış. Hı. Tamam. Evet. <laughs> Taktım. Nasıl olmuş? Sen de pembe olanı istemiştin. Hı.
Bence çok güzel oldu sence?
<laughs> Bence de çok güzel oldu.
Şimdi saçlarımızın bu tarafını da şöyle hafiften örsek diyorum. Sence nasıl olur Mira?
Evet ör. Benimkini de ör.
Tamam, önce seninkini örelim o zaman. Hı? Tamam. Ne renk ucuna toka takalım istersin? Pembe var, sarı var. Aa, bak burada açık pembe bir ayıcıklı toka var. Bir de şöyle şapkalı gibi var ama bunu tutturmak biraz zor olur. Bir de şurada mavi küçük kızlı bir toka var.
Mavi küçük kızlı olsun. Ayıcıklıyı da sen tak.
Tamam. Hı. İşte senin istediğin gibi pembe ayıcıklı tokayı da kendime taktım. <laughs> Bence çok güzel olduk, değil mi? Beğenenler like'a. Hoşça kalın. Hadi gel yemek hazırlamalıyız. Akşam saati geliyor.
Tamam, bye bye. <laughs>